Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize mutlu günler. Yeniden birlikteyiz ve güzel bir modla karşınızdayım. VOLKSWAGEN CRAFTER V1 R60 1.40 versiyona güncellenmiş. Hemen şöyle aşağı doğru bir inelim. Bu güzel aracı bize kimler yapmış? Tabii ki Tris Pro, Gökhan Demirhan. İki ismi de yakından takip ettiğim için modlarını efsane modlar yapıyorlar. Gene burada döktürmüşler diyebilirim. Emeklerine, yüreklerine sağlık diyoruz. Evet, Bursa'dayız. ATAŞ Türkiye haritasındayız. Bursa'daki VIP yurt dışından gelen yolcularımızı alacağız. Ve aynı şekilde götüreceğiz. İşte burası. Güle güle, hayırlı yolculuklar. Goodbye. Bursa Terminali. ATAŞ Türkiye haritasında. Karşıda Ocakbaşı var, ızgara. Burası da yurt içi. Burada taksi duraklarımız var. Aynen şöyle gördüğünüz gibi. Tam da bu şekilde. Evet, şöyle normal kameraya geçelim. Evet, gördüğünüz gibi yolcularımız gayet uyumlu ve maskesiz. Bende maske var, onlarda yok. Evet, şöyle gördüğünüz gibi kapılar açılmıyor. Aracımız bu şekilde gösterelim yakından. Gerçekten de efsane bir araç. Ben bu rengi ayarladım. Biliyorsunuz. Lojistik simülatörde de aynı bu renkte vardı Volkswagen. Ben de bu renk hoşuma gitti. Değişik de oldu. Evet, VIP olarak şimdi yolumuza çıkacağız ama onun öncesinde şöyle ATAŞ Türkiye haritasındayız. Gördüğünüz gibi Bursa'dan Balıkesir'e doğru gideceğiz. Şu anda buradayız. Yaklaşık 200 kilometre diyelim onu, 199. Buradan çıkacağız. Balıkesir terminaline götüreceğiz. Onlar da oradan artık yurt dışına mı giderler, nereye gideceklerse giderler diye şöyle çıkalım. Aracımızı bir çalıştıralım. Evet, motor sesi zaten bilenler bilir. Tris Pro'da standart. Evet, farlar bu şekilde. Ve tabii ki çakarlar var. Şöyle bu istiyorsak çakar da koyabiliyoruz. Aynen şu şekilde. Dilerseniz aracın içine geçelim. Evet, şöyle geçelim.
Evet, aracımız içi de bu şekilde gayet orijinal, güzel olmuş. Yine güzel bir çalışma. Yolcularımız burada. Gördüğünüz gibi yolcularımız yerini almış. Navigasyon var. Aynen. Şöyle dilerseniz navigasyonumuzu bir de şöyle açalım. Evet, artık yavaş yavaş yolumuza çıkabiliriz. Hatta şöyle de bir gösterelim. Evet, orada zaten Bursa şehirler arası otobüs yazıyor. Şöyle biraz, evet, herhalde tamam. Evet, saat 9:51. Hava gayet güzel. Şöyle gövde kısmı da değişiyor I tuşuyla. Evet, Skybox falan açık değil. Açmadım hiç. Kendi orijinal hava. Şöyle kendi navigasyonuyla gidelim. Evet, güzel güzel modlar gelmeye devam ediyor. Ben de size aktarıyorum. Evet, bir önceki videomuz biliyorsunuz Modmax. Ben tabii ki onu bilmediğim için filmi de varmış, oyunu da varmış. Yani değişik bir araç. Ben de şaşırdım ilk gördüğümde. İnanın direkt yani size yetiştirmek için hiç araştırmadım bile modu. Sonra logosunu ararken yani Mad Max yazınca Mod Max felaket şeyler çıktı. Gerçekten o zaman araştırma yaptıktan sonra dedim ki bu araç zaten videomda da söylemiştim.
Şöyle bu aracın illaki bir sebebi vardır diye gerçekten de bir sebebi varmış. Yani efsane bir oyun ve film mi diyeyim artık. Oradan esinlenerek uygun şekilde yapılmış. Artık yapan kardeşimize de Triois Gamer Official arkadaşımıza da emeğine sağlık demek düşüyor bize. Yani tam da tahmin ettiğim gibi, çünkü hiç araştırmadım. O tarz filmleri de oyunları da pek sevmem. Ama kaliteli bir çalışma olmuş. Ve bugün de karşımızda Volkswagen, gerçekten de efsane bir araç. Motor sesine çok fazla takılmayın. Zaten biliyorsunuz bu panel van diye geçiyor bunlar. Genelde aynı sesler. Pek fazla değişmez bu ses. Volkswagen, Mercedes, Renault, Fiat. Genelde bu tarz ses birbirine benziyor zaten. Ama Trispro çoğu moda imza atmış efsane diyebilirim. Ve Gökhan Demirhan'dı arkadaşımız galiba. Onun da emeğine yüreğine sağlık diyorum. O da kaliteli iş yapıyor. Yani işi severek, bilerek güzel yapıyorlar. Gökhan Demirhan arkadaşımız da Tris Pro'ya da buradan videoyu izleyeceklerdir. Selam olsun diyelim. İzmir'den emeklerine, yüreklerine sağlık. Çok kaliteli bir mod bize sunmuş. Hava da bugün mükemmel. Sabah 9.30 gibi. Yani fazla ellemedim. Ön taraf boş. Turistleri aldık. Götürüyoruz. Ataş Türkiye haritası da 10 numara. Onu da buradan İhsan Ataş kardeşime, arkadaşıma kocaman selam olsun. Ömrüm oldukça, evet. Ömrüm oldukça gönül tahtım sende diye bir yazıydı galiba. Evet, mola yeri varmış burada. Oraya geçtik artık, yapacak bir şey yok. Korna bir tane var, o da standart.
Evet, yollarda çalışmalar var. Az önce gördüğünüz kaza olmuş ambulans vardı. Yani İhsan Ataş kardeşim de bence haritayı büyütürse eğer mükemmel yapar. Çünkü şöyle söyleyeyim. Birçok harita var. Takdir ediyorum onları ama tabii ki bu harita FPS açısından da çok fazla oyunu kastırmayan objeler yerine göre yapılmış. Öyle söyleyeyim. Yani çok fazla tamam obje oldu mu? Mesela örnek vereyim. Ben İstanbul şehrinde görüyorsunuzdur belki çok fazla araba süremiyorum. Zaten RAM'im sınırda, öyle söyleyeyim. Yani ne olduruyor ne öldürüyor. Ama İstanbul'da o kadar çok obje var ki yani en kötü ya 16 ya da 8 GB olması lazım RAM'in kaldırması için. O yüzden süremiyorum. Ama Ataş Türkiye haritasında sağ olsun İhsan kardeşim, arkadaşım her şeyi gayet güzel düşünmüş. 1.39'da da ben kullanmıştım bu haritayı. Ve şimdi daha da üstüne koymuş. Daha da bir derli toplu olmuş. O yüzden inşallah daha da haritayı büyütür. Şimdiden kolay gelsin diyeyim. Selam olsun buradan da. Evet. Bazı haritalarda da hava özellikle çok kötü olabiliyor. Bembeyaz. Ben de öyle sevmiyorum pek. Ama çok şükür Ataş Türkiye haritasında hava da güzel çıkıyor. Hatta şu anda şöyle bakalım. Aynen gördüğünüz gibi saat 11 ve hava gayet güzel, yani bir skybox kullanmışız gibi. Evet, sanki çabuk gitti gibi yol. Artık yapacak bir şey yok. Şöyle bir yerde mola verseydik iyi olacaktı. Evet, Balıkesir şehir merkezi.
Evet, ben yol nasıl bitti anlamadım. Ben güzel sohbet oldu. Gerçekten de anlamadım. Baya demek ki güzel bir yol olmuş. Evet, Balıkesir'e geldik. Gördüğünüz gibi. Tabii ki sıfırdan yükledim mecbur haritayı çünkü artık İberya ve daha doğrusu İberya haritası DLC'si de var. O yüzden hemen onu ayarlayıp kurdum ATAŞ Türkiye haritasını. Artık yavaş yavaş Portekiz ve İspanya'da da direksiyon sağlayacağız. Evet. Lojistik, garaj, otogar sola, garaj düz. Biz sola doğru gideceğiz. Evet, şu anda Balıkesir'e geldik. Evet, şöyle. Evet, yolcular da konforlu bir yolculuk yaptı. Göre göre geldi. Evet. Burada DAF galerisi var. İnşaat var. Evet, şurada bir top oynayan çocuk vardı yanlış hatırlamıyorsam dün. Şöyle biraz izleyelim onları. Evet, görüyorsunuz. Yani şu bile düşünülmüş. Hatta şurası da evet, burası da Balıkesir Parkı olması lazım. Evet, Balıkesir Belediyesi Parkı. Şöyle. Evet. Basket oynayan çocuklar da gerçekten güzel olmuş. Park da renkli. Şöyle sinyalimizi verelim. Evet. Aracı da son anda fark ettik. Evet, otogara geldik.
Eyvallah kardeş. Evet, Bursa'dan Murat kardeşimize selam olsun. Bursa'ya. Balıkesir'de de Hilmi kardeşimize selam olsun. Hilmi arkadaşımıza. Ben de severek takip ettiğim bir arkadaşım diyeyim. Belki aynı yaşta olabiliriz. Murat, Kaptan Murat'a da buradan selam olsun. O da Bursa'da. Niye Bursa'dan başladık? Aracımızın plakası 16. Ben de Bursa Balıkesir olsun istedim. Aynen, hem zaten Bursa'da hem de Balıkesir'de biliyorsunuz deniz var. Evet, Balıkesir şehirler arası otobüs terminaline geldik. Şanlı bayrağımız da bizi karşılıyor. Şöyle ileride, maşallah. Evet. Şöyle ileride girelim otogara. Tabii ki daha şöyle güzel bir otobüs denk gelirse bir sefer de otobüs de yapacağız. Allah nasip ederse. Şöyle dışarı çıkalım. Tak tuk. Çok ses çıkıyor. Evet. Buraya geçemedik. Evet, arabanın altı baya demek küçük. Biz de şöyle şuraya bırakalım yolcularımızı. Aynen. Şöyle geri geri yanaşalım biz. Aynen şöyle dışarı alalım. Evet arkadaşlar. Umarım sıkılmamışsınızdır. Ben gerçekten de nasıl yolculuk geçti anlamadım bile. Evet, kapısı maalesef açılmıyor. O da önemli değil. En azından yolcu alabiliyoruz ayarladığımızda. Evet, Bursa'dan hareketimizi yaptık. Yurt dışından gelen işte bu turistleri aldık. Yurt dışından geldikleri için herhalde maskesiz. Evet, biz tabii ki maskeliyiz her zaman. Yolcularımızı aldık. Balıkesir terminaline getirdik. Onlar da buradan otobüse binip gemiyle artık İstanbul'a mı giderler, nereye giderlerse gidecekler. Evet, şimdilik bu kadar.
Videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda, yeni güzel modlarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.